Kahvaltı yap.
Bunlardan yürüyüş de alın yanınıza. Şeker oranınızı düzenliyor.
Dik oyna.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar da melemen çeken masum köylüler.
Çekemedim.
Yani hani inşaat izleyeni gördüm de melemen izleyeni de yeni görüyorum yani.
Bakmadan çek. Menemene bak. Bakmadan. Bakmadan.
<laughs>
Aa şey. Mami'nin eli çıkmış. Bir daha çekin hadi. Mami Ha.
Yok.
Yerdeki suyu koyacağız. Tabaklara koyayım mı ben?
Bu yakıyor ya güneş. Yağmur güneş.
Öğlen yağmur yağacak mesajı geldi cep telefonuna.
Yağmurluklarınızı aldınız inşallah. Almadıysanız eyvallah olsun.
Aldık aldık.
Yağmurlukları,
Bak.
suya sokarsın.
Sarı gelmedi insanlar o şeyleri.
Dağıtılıp kucağına göre. İşte dağıtılıp
Kilometreyi falan da
Bunlar apart otel mi, adamların kendi evi mi acaba?
Ay bir de yol.
Ha, apart.
Para toplamakla da uğraşacağım.
Ha.
500'ler liraya gidiyor. Bakın 405
Ha, tamam. Samet Ağacı'nın burası.
Aşağıya bakın arkadaşlar.
Allah!
Aşağı biraz.
Dağı alalım. Dağı alalım. Doğru.
Ya çok güzel. <laughs> Siz de video çekiyorum, sıkıntı yok değil mi? Tamam.
Arkadaşlar bilek, dirsek ve omuz 90 derece olacak şekilde yapmanız gerekiyor. Havanı böyle şöyle açtım mı? Ben şimdi tabii şeydi. Ben yukarıda
İlk gün yürüyüşümüz başladı. Muhteşem ötesi güzel bir doğada. Harika bir yürüyüşe başladık ama zor oldu.
yabani fındık ha. Ya. Evet. Onun adı Findex. Findex daha hocam. Tahta tutuyor. Findex. Tamam mı? Özel bir şey. Fiskars. Özel bir şeyi var. Çeliği var.
Çok çok
Geldiğimiz
şey hissediyorum.
Bu arada Buzlu Göller yani rotamız da şu karşıda arkadaşlar. Şu arada şu arkada en arkadaki yer var ya. Onun altında yürüyeceğiz. Geçen sene zirve yapmak üzere.
Hiç yorulmadım.
Muhteşem.
Yere provoke edildiğini düşünüyorum.
Kesin.
Mola verdik. Yine muhteşem bir yerdeyiz tabii ki. Şu an büyük bir kayanın üzerine tırmandım.
Mami, yaratıcı inanılmaz güzel bir fotoğraf yapıyoruz.
Efendim? Bir saniye.
Burası bizim kramponlarımızı değiştirdiğimiz, çıkarttığımız ya da koyduğumuz yer. Ve siz de yanlış gidiyorsunuz diyor. Onlar da hızlı hızlı gidiyorlar zaten. Bunlar yanlış gidiyor. Buradan şu tarafa geçiyorlar. Orası da Ermeni rotası aslında ama gitmeyi deneseler şey değil. 4600, 4500'de rehber arkalarında, yani o yeni gruptaki rehber onları dinlemiyor. Şimdi ben şimdi söyleyeyim, ben sizi görüyorum, herkese bakıyorum. Burada mı değil mi diye, tamam mı? Bakıyor ki işte onlar da
Aşağısı uçurum bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? İşte arkadaşlar bu çukura güvenmeyin. Çukurun içi boşmuş. Evet, çöktü. Kaç metredeyiz şu anda? Buralarda var, havuzda var da.
Şu an burada batonumu düşürmüştüm. Onu arıyordum. Maalesef akıntıdan aşağı doğru gitmiş. Şu gördüğünüz yerden karşıya geçerken aşağı düşürdüm.
Çık, ben onlar bende. Ben onları bana ver öyle geç. Verdin abi.
Bırak onu ya. Al. Bunu da al. Al bunu da al. Onu öyle tut. Al.
Takılırken Ankaralılar neyin peşinde diyor. Mami!
İsmail'in kestirmeleri arkadaşlar. İsmail bizi kestirmeden getiriyor sağ olsun gene. Bayılıyoruz bu İsmail'in kestirmelerine. Şu daha da bitmeyen yokuş var arkadaşlar. Bakalım yapacağız bir şeyler. Ben de buradayım ha. Alo. <laughs> Oh.
Hep buradayız.
Çok tehlikeli.
Kim kesiyor?
Atmıyor. Kayıyor. Kaymasa geçmekte bir şey yok. Geçmiyor. Ayağını bak var. Buraya çıkıyor. Bak ya.
Ya buraya gelsene.
Sağ ayağını buraya.
İsmail!
Ayağını buraya bir taş koysalar.
Onlar seni çağırıyor.
İsmail!
Gerçekten olmuş.
Yürüyoruz arkadaşlar. Lay lay lay. Ölüyoruz arkadaşlar olarak da bunu değiştirebiliriz biz. Ya en azından ben kendi şahsıma, arkadaki iki şahsiyette bir sıkıntı yok ama ben geberdim, ölüyorum. Yoruldum. İsmail sağ olsun gene kestirmeden getirdi bizi. Öyle diye diye 2100-2200 metreyi gördük yani, helal olsun diyorum.
Araba orada. Tahminleri alayım.
Bizim araba o.
Aa evet.
2228.
Kaç? 2000?
Aslında hiç yorulmadık ama zorla bizi arabaya bindiriyorlar arkadaşlar.
Rüzgar park.
Yoksa yorulduğumuzdan falan değil.
Orada bir otel.
Yorulmadık asla, öyle bir şey yok.
Yok yok.
<laughs> Zaten arkadaşlar 10 dakikalık yol kalmış.
Ama sana.
Hani önden bir gidip duşmuş alalım, öyle dinlenelim diye.
Evet.
Yoksa bir olay yok yani.
Çobanla da biraz sohbet edelim dedik.
Aynen öyle. Zaten 10 dakikalık yol kaldı yani. Onlar 10 dakika yürüyeceklermiş.
Senin bir grup.
Komutan solda.
Orada orada durun. O kadar az kişi kaldı. Bu onların son görüşümüz olabilir mi acaba?
Yani bakıntı falan çok korkunç söyleyeyim. <laughs> Bakmadan gidiyoruz şu an.
Aynen.
Öyle böyle değil yani.
Bilmeden de oldu.
Allah Allah.
Bazıları da buradan gidiyor. Kızılköy'de. Yani bir araba yolu yok.
Öyle.
Güneş sırtlan partiye bana yana haber yok niye? Sana orada ben burada balam, bu ayrılık olmuyor.
Her türlü politik işareti yaptım galiba.
Sana orada ben burada balam, bu ayrılık olmuyor.